Merhaba değerli izleyicilerim. Bugün sizinleyim ve birkaç tane taştan bahsetmek istiyorum. Özellikle aşk enerjisi çeken taşlardan bahsetmek istiyorum. Birinci taşımız Rodokrozit taşı. Aşk taşı diye geçer. Geçmiş travmalarınızdan kurtulmayı sağlar. Duru görüyü ve şefkati arttırır. Diğer bahsetmek istediğim taş da morgarit taşı. Peki bu taşlarla ne yapabiliriz? Bu taşları kolye olarak kullanabiliriz. Bu taşları bileklik olarak kullanabiliriz. Yüzük veya küpe olarak kullanabiliriz. Enerjisi bizi aşka doğru çeker. Aşk hayatınız iyi gitmiyorsa, çok fazla nazar değiyorsa, aman bunlar da ne güzel geçiniyorlar diye söylentileri duyuyorsanız kesinlikle bu taşlardan alıp düzenli olarak temizlemeyi unutmayın. Bir gece boyunca toprakta bırakabilirsiniz. Negatifi çeker, temizler, yeniden sabah kullanabilirsiniz. Artık kelebekler gibi uçmak istiyorsanız bu taşlardan almalısınız. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.